Bebeğim sen yerim. Geldiğim kara pabuçlar. Pıs pıs pıs. Paşa gel buraya. Paşa gel. Pabuçlara bakın arkadaşlar. Adam dört pabucu da kara. Bu dişi kuzu kiminki la sarı kulaklı olan? Ha şu sarı koyun mu acaba? Gel. Oğlum. Gel bakalım gel gel benim fıstığım. Anneni mi arıyorsun sen? Süt mü istiyorsun? Oo. Kime tutarım ben seni? Aha. Şu boynuzlu mu düşürdüydü kusunu? Düşürmedi de. Doğru da ölü oldu. Aslında ölü olmadı. Torbasından çıkamamış. Ha, erkek burada erkek. Erkek. <laughs> Bu hangi boynuzlu? Ha şu boynuzlu olsa gerek herhalde. Gel. Bu kuzuyu Adem'e mi vurdun? E. Erkeğe bak erkeğe. Erkek. <laughs> Bediş ne yapıyorsun kızım? Ah Bedişim. Bedişim doğurdu. Doğurdu sütü falan kalmadı sıcaktan. At hadi. He? At teli. Giyen benim ayakkabılarımı. Terlikleri de koparttırmışsın ya.
Ey Allah'ım yarabbim ya.
Ah. Ver telimi. Telikler İçinden geçmiş. Ah benim bedişim. Ah benim bedişim. Gel. Brr, gel gel. Hey, Karakoç. Gel. Kara kuzum ne yapıyorsun? Kara kuzu gel buraya. Bir bak hele ya. Ta nerede? Kara kuzu gel buraya. Koş gel bakalım. İkinci kuzular iyi olmaya ya. İkinci kuzular sıcakta şey oluyorlar hayvanlar mahvoluyorlar. Gel gel. Gel gel. Gel.
Gel. Gel, gel. Bediş, gel Bediş. Ağzına kırım koyunu doğru mu şu an yere? Gel. Da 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 da. Bu yulaf mı atvadınız? Yulaf mı atvadın? Oğlum. Heh. Kim var ha? Hadi hadi hadi. Geliyor mu ne? Geliyor mu yanına? <laughs> Ha, gelir. Yüz bile vermiyor. Bırak yemi. Oğlum acıkmış acıkmış. He? He. Kafayı iyice daldır hele suya. Horozum. Abi kırmızı horoz mu şeyinki? Kaan'ınki. Kara gözlüm. Da da da. Pek oynayıp durma lan.
Nasıl? Badik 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 badik. Deli gibi başlamak. Ha, gel. Al, Osman. Ya şundan ye biraz. Gel. Gel buraya. Gel. Gel oğlum. Ha. Ha. Ağzın burnun şişmiş. Arı soksa ya. Ufak mısın? Uyuyor muydun? Evet be. Kara kuzuma bak ya. He? Kim? He, var, yüzünde bir şey var. Gel, yaprak mı yiyeceksin? Gel. Gel. Bediş geldi. Bedi. Ha, şuna bak ki. Ha? Yok ya, çakı nerede olacak benim yanımda? Ne çakısı? Şuna bak ya kızım. Bak benim kızım, kara gözlü kızım. Bak bu da yeni olmuş ufaklık. Ufaklık. <laughs> Ufaklık sen yeni mi oldun? Sen niye kaçıyor? Kaçma. Nereye koyacaksın lan? Nereye?